Arkadaşlar bu oynayalım mı?
Olur. Kaçta on olsun?
Bence üçte.
Tamam, haydi oynayalım.
Bir, iki, dört,
On, beş, altı. Aa, yandım.
Eğlendin mi şimdi? Yo yo. İlk seferden bir şey olmaz. Haydi tekrar başlayalım. Bir, iki, dört, beş, on, sekiz, on, on.
On, yedi,
Bugün
günlerden yirmi yedi Kasım
Yaratıcı Drama Günü.
Kutlu olsun!
Dramayı seviyoruz. Dramayla birbirimize güvenmeyi öğreniyoruz.
Dramayla birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Dramayla yeni şeyler keşfediyoruz.
Bence drama özgüven kazandıran bir derstir. Bence drama hayata renk veren bir ders.
Bence drama dersleri tüm insanların birbirleriyle empati kurmasını sağlıyor. Sence de öyle mi Ece?
Bence de. Aynı zamanda drama insanları mutlu da ediyor.
Bence de öyle.
Bence drama hepimizi birbirimize bağlıyor. Sence de değil mi?
Bence de öyle.
Drama benim için doğaçlama demek.
Drama benim için mutluluk demek. Drama benim için eğlenmek demek.
Drama benim için yaratıcılık demek.
Drama benim için iyilik demek. Drama benim için hayal kurmak demek. Drama benim için neşe demek. Drama bizim için anlayış demek. Yaşasın drama!
Bize dramayı armağan eden İnci Sanık'ı sevgiyle anıyoruz.